Anıları elinde gider, benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Yine sakla beni.
Geriye dön, geriye dön, arkana bak, elimi tut. Geriye dön, geriye dön, geriye dön, geriye dön.
Hey, hey, her yerde ölü beyinler, her yerde ölü bir ruh. Elimi tut ve beni kurtar. Çıkamam buradan. Yanında durmam. Ağzını kapat ki seni tanımasınlar onlar.
Zihnimin içinde çıldırıyorum, ellerimi tut ve de ki kaldırıyorum. Seçenekler tükendi, kaldı bir yolum. Bana bak, ben ağlamıyorum, seni anlamıyorum. Kafadan zehirliyim, bir şey itiraf edeyim, şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler.
Ben seni çekeceğim. Ben hayır.
Her şey başladı gözde bir yaşla. Gözde bir yaşla. Çıldırmış herkes, hep bir telaş var. Telaş var. Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım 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 ağrıyor. Kafamda düşük çeneli biri bağırıyor.
Yaz yaz kağıda ve hepsini yak. Sözde gangstalar hepsi ayak. Kafamın içinde binlerce darbuka, dum taka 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 dum taka tak. Sen çok özel bir varlıksın diyorsun, doğuştan eğitimliyim. Ama bunu asla unutma, ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler, eğilimler, eğilimler.